Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu sohbetimizde inşallah imtihan dünyasında olmamızdan biraz bahsedeceğiz. Nice bela ve musibetlerin, nimet ve ikramların var olduğu bir imtihan dünyasındayız. Türlü imtihanlarla sınansak da imanımızdan aldığımız güçle hayat yolculuğuna inancımızla ve azmimizle devam edebilmeliyiz. Kişinin imanının kalitesi sadece güneşli günlerde değil, karanlıklarda, karamsarlıklarda, belini büktüğü zor zamanlarda da Rabbini anabilmesinde gizlidir. Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilmesinde, acıyı bal eyleyip yüzünü ekşitmeden bela balını yiyebilmesinde gizlidir. Varlık da bir imtihandır insan için, yokluk da. Mesele ne varlığa sevinmek ne de yoklukla yerinmektir değerli kardeşlerim. Sadece ve sadece onun rızasını dileyebilmektir. Her daim şu nebevi mesajı hatırlamaktır. Sahih kaynaklarda bir geçen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Mümin yeşil ekine benzer. Rüzgar hangi taraftan eserse onu o tarafa yatırır fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. O bela ve musibetler sebebiyle eğilebilir fakat yıkılmaz. Kafir ise sert ve dimdik selvi ağacına benzer ki Allah onu dilediği zaman bir defada söküp devriverir. İşte mümin Efendimizin buyurduğu üzere yeşil fidan gibi olmalıdır. Bela ve musibetler karşısında sabrını, sebatını göstermeli. Her anda hakkı ve hayrı aramakla meşgul olmalıdır. Kalın selametle.